Niye hiç durmadan insanın tuvalete çıkartma ihtiyacı var? Bir tek sebepten. O bağırsakta sıkıntılı bazı maddeler olduğu için. Bunu belki hiç duymadınız ama önemli bir şey söylüyorum. Sizin bağırsağınızda eğer taşlaşmış gaytalar var ise ve vücut bunu istemiyor ise bunlar atmak için hiç durmadan çalışır, çalışır, çalışır. Yani sizin vücudunuzu zehirleyen toksik maddelerden, taşlaşmış gaytalardan bahsediyorum. Belki siz hiç farkına varmazsınız. Belki bizim doktor arkadaşlar yaptıkları kolonoskopide vesaire farkına varmaz ama İ B S'nin asıl sebebi bu. Vücudumuz bu toksik maddelerden, taşlaşmış gaytalardan kurtulmak için hiç durmadan çalışır. İşte biz bunu İ B S diyoruz. Bunun yolu aynen kabızlıkta olduğu gibi mutlaka kalın bağırsak temizliği yapmak. Yani kolon hidroterapi yapmak. Siz bunu yaptığınız andan itibaren hızlı bir şekilde İ B S'den kurtulursunuz.